6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 117 Sevgi Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa 117 çalışma zamanı 11. Aşağıdaki tabloda tanecik modelleri gösterilen maddelere ait özellikler verilmiştir. Bu maddelerin fiziksel hallerini bularak tablodaki boşlukları tamamlayınız. Cevap. İkinci havası boşaltılmış kap içerisine helyum gazı bırakılıp kapağı kapatılıyor. Helyum taneciklerinin kap içerisindeki görünümünü ve hareketini yandaki şekilde çizerek gösteriniz. Cevap. Üçüncü aşağıdaki tabloda verilen maddelerin bulunduğu halleri belirleyiniz. Daha sonra bu hallerin özelliklerine göre aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Cevap. Dördüncü aşağıda katı, sıvı ve gaz hallerde bulunan maddelere örnekler verilmiştir. Bu maddeleri oluşturan taneciklerin hangi hareketleri yaptıklarını belirleyerek noktalı yerlere yazınız. Cevap. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 117 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.